Ve mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Erkam, Kone, top dışarı gidiyor. Gole çok yaklaşıyor Samsunspor Famussa Kone ile. İşte bakın, sağ kanattan gelişen atak, Erkam'ın ortası, Kone vurdu. Kaleci Erce dahil herkes baktı ama top dışarı gitti. Erkam'a bıraktı, Erkam'ın ortası. Bir röveşata, müthiş bir kurtarış geliyor. Gerçekten de müthiş bir kurtarış. Kaleci Erce'den. Şimdi hareketlenen Hasan topu kaptırıyor. Arif. Sağ kanatta hızla ileri çıkan Beykan, Arif. Solda da iki oyuncu boş. Ne soldaki Okan'a ne sağdaki Beykan'a atıyor topu Arif. Çok uzaktan kaleyi düşünüyor. İşte bu arada Altınordu'nun bandosu da ekranlarınıza geliyor. Hoş görüntüler. Hasan, Murat, karşısında Uğur. Şimdi ceza alanında Hasan, Murat topu aldı. Murat bırakıyor. Kone, sağda boşluk. Göksu gelişine vurdu, top dışarı gitti. Göksu Türkdoğan'ın vuruşu, top dışarı gidiyor. Serkan Çınar kronometrelerine bakıyor. Düdüğünü çalıyor ve ilk yarıyı bitiriyor. İlk yarı skoru Altınordu sıfır, Samsunspor sıfır. Kone ceza alanında Kone. Gol pozisyonu, Kone vurdu, top dışarı gidiyor. Famussa Kone ile gole yaklaşıyor Samsunspor. Alican ortası ceza alanına, Sinan ve son anda müdahale. Belçikalı kaleci kurtarıyor Muyters. Sol kanatta Lumu. Hayır, sol kanatta Kone hareketli. Kone çabuk adam eksiltti. Gol pozisyonu ve top ağlarda. Göksu atıyor ve Samsunspor bir sıfır öne geçiyor. Kone böyle ortaya bırakıyor. Göksu dokunuyor ve bir sıfır oluyor. Samsunspor bir sıfır önde. Gol Göksu Türkdoğan, dakika altmış beş. Murat yaptı ortayı. Arka tarafa doğru gelen top. Bu arada elle kontrol diyor Serkan Çınar. Gökay İravul geldi. Ortayı yapabilecek mi? Bastı topa. Gökay ortayı da yaptı. Bir vuruş Erce. Dönen top Kone ve top ağlarda. Kone atıyor. Fark ikiye çıkıyor. Böyle sakladı topu. Bastı topa. Ortayı yaptı. Hasan ceza sahasında vuruyor. Kaleci Erce başarılı. Ama Kone'nin vuruşuna ne yapsın Erce?
Şimdi gelişen atak, Barış ceza alanına giriyor. Barış vurdu, top direkten dönüyor. Şanssız an Altınordu adına. Ve bitiriyor Serkan Çınar. altmış beş Göksu, yetmiş üç Kone, Altınordu sıfır, Samsunspor iki. Altınordu otuz puanda kalıyor. Samsunspor puanını yirmi beşe yükseltiyor.